Maç devam ediyor. Başakşehir korneri kullanacak şimdi. İçeride herkes yerini aldı. Korner atışı kullanıldı. Kaleci Berkay Antalyaspor'da. Topu hemen sağa açtı. Kaleye bir şut. Kaleci Berkay. Bırakmıyor Berkay. Başakşehir çok etkili bir pozisyon yakaladı ama Berkay'ın harika kurtarışı gole engel oldu. Şimdi Antalya çıkmaya çalışıyor. Ahmet'le ileri vurdu Ahmet. Burak Efe orada topu alamadı. Şimdi Antalyaspor uzun top oynuyor. Kimse yok. Burak Efe'nin presi var. Antalya savunmacısı kaleye döndü Hüseyin Ceylan'a. Hüseyin sağ tarafa açtı oyunu. Orada Yasin Bulut top kaybı yaptı. Hakem düdüğü çaldı. Orada Yasin Bulut'un Ahmet'e faulü var. Şimdi Antalyaspor topun başında Gökhan var 11 numaralı formasıyla. Kaleye doğru bir şut. Kaleci iki hamle topun sahibi. Şimdi Antalyaspor bastırıyor sağ taraftan.
Aferin.
Şimdi orada Gökhan hakem düdüğü çaldı. Faulü verdi Antalyaspor'a.
Şimdi Antalyaspor frikik kullanacak sol taraftan. Bir orta geldi. Kafa vuruşu olmadı. Arkaya sekti orada. Mert topu tutamadı. Gerilerden gelmişti. Şimdi kaleci Hüseyin sol tarafa açtı oyunu. Başakşehir hazırlık paslarıyla çıkmaya çalışıyor. Antalyaspor oyuncu girdi araya. Ekin'e verdi. Ekin sol tarafta aldı. Orta sahanın solunda Ekin'de top. Ahmet'le paslaştı. Ahmet arkadaşına döndü. Mehmet Arda'ya. Mehmet Arda ortaya döndü. Yine de Mehmet Arda'da top. Ahmet sola açıldı. İki stoper tandemi paslaştı. Kalecileri Berkay'a döndü. Bir hata geldi orada Antalyaspor savunmasından. Ama top Başakşehirli oyuncuya çarptığı için out. Şimdi Antalyaspor sağ taraftan hızlı çıkmaya çalışıyor. Başakşehir Spor hatalı pas attı. Şimdi Ekin'le çıkmaya çalıştı. Antalya olmadı. Burak Efe top istiyor Ahmet'ten. Ekin kullandı tacı.
Şurada bir şey konuşuyoruz. Saat biz başka bir şey yapıyoruz.
Şimdi Başakşehir'in sol taraftan etkili hata vardı. Top kaybı yaşadılar. Hakem oyunu durdurdu. Bir sakatlık yaşanıyor. Maçın ikinci yarısı başladı. Antalyaspor etkili sağ kanatta. Başakşehir kullandı. Sol taraftan çıkmaya çalıştı. Güzel bir çalım. İkinci çalım. Orada Ali Emir 22 numarasıyla Antalyaspor'da göz doldurdu deminki çalımlarıyla. Sol taraftan gelmeye çalışıyor şimdi Antalya. Ekin vurdu ve gol! Orada Ekin vurdu. Karambolde kalan bir gol.
İleride oyna, ileride.
Ekin'in vuruşunda karambolde kalan bir gol. Orada tamamlayan
Nasım geri gelme, ileride oyna.
19 numaralı formasıyla oyuna ikinci yarı giren Ömer İlyas.
Şimdi sol taraftan pas hatası oldu. Kaleci çıktı. İkinci hamle. Top boşta kaldı. Bir şut. Savunma. Bir şut daha girecek mi? Bir çalım. Kaleci aldı topu. Başakşehir çok etkili geldi. Skoru 1-1'e getirecek fırsatı da buldu ama karambolde golü bulamadı. Şimdi Antalyaspor'un hata.
Mustafa niye alamıyorsun oğlum?
Şimdi ortaya döndü Antalyaspor. Orta sahanın sağında paslaşmalar var. Dribling halinde 25 numaralı futbolcu İlyas. Şimdi top Mert'te. Mert yeniden ortaya döndü. Sağ tarafa açmaya çalıştılar oyunu. Şimdi Başakşehir sol taraftan atak yaptı. Arkaya çok güzel bir pas. Orada giden 11 numaralı futbolcu Mertcan. Mertcan. Mertcan baktı, kaleye vurdu. Çizgiden çıkardı. Çizgiden çıkardı. Mehmet Arda.
Bravo Mertcan, bravo, hadi hadi hadi.
Mehmet Arda Mertcan'ın şutunda çizgiden çıkarttı topu. Şimdi Başakşehir bir kez daha geliyor çalımlarla. Mehmet Arda topu uzaklaştırdı. Hakem faul çaldı. Sol tarafta Başakşehir'de Mertcan Çözeli 11 numaralı formasıyla etkili ikinci yarıda. Kaleciyi de geçen bir top oldu ama orada Mehmet Arda izin vermedi gol Antalyaspor'da. Şimdi Başakşehir free kick kullanacak. Kaleci barajı kuruyor Antalyaspor'da Berkay. Kaleye doğru bir şut. Berkay'ın ellerinde. Şutun adı Enes Erken. Şimdi Antalyaspor hızlı çıkmaya çalışıyor. Tugay Efe ikinci yarı oyuna girmişti. Araya girdi orada Başakşehirli oyuncu.
Hoca. Oyuncu değişikliği. Mustafa gel, Mustafa gel. Git odaya dinle, güzel yemeğe iniyorsun.
Ege kalecisine döndü Berkay'a. Presi var Başakşehirspor'un.
Şimdi Berkay oyunu sola açtı. Paslaşıyorlar Antalyaspor. Pasları ayağa geliyor Antalya'nın daha çok. Sağ taraf oyunu açtı. Orada oyun ikinci yarı giren Tugay Efe sağ taraftan içeri giriyor. Tugay kaleye bir şut ve gol! Tugay Efe 2-0 yaptı Antalya'nın gol sayısını. Tugay Efe'nin golüyle Antalya skoru 2-0 yapıyor. Başakşehir karşısında uzun top oynadı Başakşehir Mertcan'a doğru. Şimdi Antalya stoperi sağ tarafa açtı oyunu. Orada Ali Emir. Top kayboldu. Şimdi Başakşehir sol taraftan orta denemesi. Antalya savunması izin vermedi. Şimdi sağ taraftan Antalya çıkmaya çalışıyor. Sol tarafa doğru uzun bir pas. Orada Çağan var. Şimdi Başakşehir adına faul olmuştu. Kullandı Başakşehir. Şimdi Antalya savunması paslaşarak çıkmaya çalışıyor. Sağ tarafa doğru. Orada Tugay Efe. Başakşehir'de orada Oğuzhan Ulabaş. Karşıladı onu Tugay Efe. Şimdi içeri doğru bir şut ve bir gol daha. Tugay Efe ikinci yarı girdi oyuna. Çok etkili oldu. Bir gol bir asist yaptı. Golün adı Antalyaspor'da.
Git oğlum. Git. Daha kötü yaramazsın.
30 numaralı formasıyla Efe. Efe'nin golüyle Antalya 3-0 yaptı skoru. Şimdi araya girdi Başakşehirli oyuncu.
Orada Ekim var. Şimdi Arda. Sağ tarafa doğru bir pas. Araya girdi Onur Acar Başakşehir'de. Başakşehir topu kazandı. Onur Acar'la ama bir faul var. Arka tarafta da bir sakatlık yaşanıyor. Sağlıkçıları çağırdı hakem. Antalyaspor kalecisi Berkay sola açtı topu. Ortaya döndüler yeniden. Orada Efe sağ tarafa doğru geldi. Tugay aldı topu. Tugay Ali Emir'e verdi ama orada top kaybettiler. Kornel. Şimdi korner kullanıldı. Bir kafa boşta kaldı. Karambol. Başakşehir kontratağa çıkmaya çalışıyor. Sol taraftan araya girdi orada Antalyasporlu oyuncu. Sol tarafa doğru gitti top. Başakşehir bir duvar pası yaptı orada. Hakem düdüğü çaldı. Başakşehir lehine. Başakşehir Futbol Akademisi 3-0'ına mağlup şu anda. Şimdi Tugay Efe sağdan gidiyor. Bir şut. Ters bir vuruş ve gol. Antalya skoru 4 yaptı. Başakşehir Futbol Akademisi karşısında. Skor 4-0. Sağ taraftan Tugay Efe'ye bir pas. İçeri indi Tugay. Döndürdü. Bir şut mu? Iska geçti. Bir şut daha. Orada Tugay'a kadar geldi top. Tugay bir daha vurdu.
Oyuncu değişikliği yaşandı Başakşehir'de. Başlattı Başakşehir'den oyunu. Araya girdi orada. Antalyaspor'dan 30 numaralı Efe. Sağ tarafa açtı oyunu, Tugay yetişemedi. Şimdi kaleci vuruşunu kullandı Başakşehirli oyuncu. Sol tarafta orada Çağan var. Pas açtı arkadaşıyla. Pas istedi, Çağan atmadı. Kaleye bir şut, ters bir vuruşla kalecide kaldı. Hakem düdüğü çaldı. Bir sakatlık yaşanıyor Başakşehir Futbol Akademisi'nde. Evet, maç devam ediyor. Kenara geldi. Oyuncu değişikliği yaşanacak mı? Evet, yaşandı. Kenara aldı hocası Başakşehir Futbol Akademili oyuncuyu. 5 numara formasıyla Onur Acar kenara geldi. 15 numara formasıyla Mert Olgun oyunda Başakşehir'de. Şimdi kontra atak yakaladı Başakşehir sağ kanattan. Bir çalım başarılı ama araya girdi orada 15 numara formasıyla kaptan Ege Antalyaspor'da, Bazubanton'da. Ege orada köşede bir mücadele içindeydi. Topu kaybetti. Taç Başakşehir'in. Taç kullanıldı. Antalya'da kaldı top. Antalya hızlı kontratağa çıkmaya çalışıyor. Sağa doğru bir top. Tugay Efe. Tugay Efe kaleciyle karşı karşıya kaldı. Tugay. Tugay kenara çekti. Arkadaşına verdi kenara çekerek. Ama Çağan zor olanı başardı. Topu avuta attı. Ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor. Antalyaspor 4, Başakşehir 0.